Heyo!
Eyvah! <laughs> Bir biz iki tekerimizden ben Burak.
<laughs> Ben Seren. Bugün ormana geldik. Dün balık tutmuştuk iskorpit. Onları yapacağız.
Akşamleyin gece tuttuk. Bu gece balığı. Gece çıkıyor bu balık.
beş altı tane tuttuk.
Kavağa gittik bugün. Kavaktan bir midye aldık. Midye yapmak istiyoruz. Onu da midye tavayı ilk defa yapacağız gibi bir şey olacak değil mi?
Evet, ilk defa midye tava yapacağız. Ben midye sevmiyorum ama bakalım kendi yaptığımızı yiyebilecek miyim? İlk önce midye tavayı yapıp sonra da iskorpitin temizlenişini ve yapılışını izleyelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Buraya. Gel gel biraz oynayalım gel. Gel bakayım.
Evet arkadaşlar, şimdi midye tava için hazırlıklarımızı yapacağız. Bunlar da aldığımız midyeler. Kavaktan aldık bunları. Taze midye çıkarıyorlar orada. Temizleyip ayıklanmış olarak geliyor.
Tamam. Ne lazım?
Ee, unumuz lazım. Kaşık istiyorum. Üstüme döktüm. Dur Ares. Şimdi üç kaşık un koyuyoruz. Ben de tarifi ilk defa yapacağım. Çünkü e, midye sevmediğim için hiç de böyle şeyleri yapma gereği duymadım ama Burak çok seviyor. O yüzden üç kaşık tepeleme un koyuyoruz ama bizim kaşığımız normal yemek kaşığından küçük olduğu için ben bir kaşık daha atacağım.
Midyemiz de az bu arada. yirmi tane var yok yani.
Evet, karbonatımız lazım. Şimdi normalde tarifte bir çay kaşığı karbonat yazıyor. Biz de bunu kaşığımız yine çay kaşığından büyük olduğu için yarım kaşık olarak atacağız.
Tamam, at bakalım. Bence biraz daha koyalım ona.
Atalım mı karbonat? Ya sinekler bir salsa.
At gitsin ne o? İnanılmaz derecede bir sivrisinek var.
Aşırı sinek var. İyi mi böyle?
Çok oldu, tamam yeterli.
Tamam. Bir tane de sodamız lazım.
Dökeyim mi?
Evet, dök. Evet. Biraz da tuz atabiliriz buna.
Yeter de bana.
Dök dök. Un olduğu için kızarmada gidecek bu. Biraz daha dökebilirsin. Tamam. Tamam.
Bitiyor biliyor musun?
<laughs>
Başka?
Şunu bir iyice karıştıralım. Onun dışında midyelerin suyunu süzebilirsin sen.
Alayım.
Onu yapsan daha iyi olur.
Bir dakika, bir dakika.
Ben midyelere dokunmayayım.
Bak şimdi, bak şimdi.
Ya hayatım ya. <laughs> Öyle bir şey değil. <laughs> Kek yapıyormuş gibi yapıyor da. <laughs> Nereden öğrendin o hareketi de bilmiyorum. <laughs> Her şeyi böyle karıştırıyor.
Tamam sen karıştır, ben videosu.
Heh, yaptığın şeye bak.
<laughs> Çözeriz.
Evet, tamam. Tamam. Sen midyelerin suyunu süzebilir misin? Ares susamış galiba aşkım. Su versek ya hayvana.
Tamam bekle vereceğim. Bekle vereceğim.
İyice topaklarını ezmek gerekiyor ki şimdi hamur olarak kalmasın midyenin dışında.
Gel buraya.
O yüzden elimizden geldiğince eritmeye çalışıyoruz.
Tamam oğlum su koyacağım sana. Bir dakika dur.
Aşırı sinek var ya. Neyse.
Ayaklarım var ya şiş şiş şu an.
Sonra bir de morarıyor ısırdıkları yer aşk. Evet.
Bu şey zebra sinekler var ya böyle siyahlı beyazlı böyle yakından bakarsanız eğer çok pislik bir şey. Pislik bir sinek yani. Neyse.
Midyeleri süzüp getirirsen
Aha bir tanesi atladı.
Ares yemesin ama onu.
Oldu mu kıvamı?
Oldu. Şimdi bunları beklemeye alalım. Çünkü iskorpiti temizleyelim. Ondan sonra bunun kızartması on dakika zaten. Çok bir şey yok.
Tamam okey. Merhabalar. Şimdi iskorpite geçtik. Sıra bana geldi. Buraya koymuştuk kartonumuzu. Masamızı pisletmeyelim dedik. Bunun üstünde temizleyeceğim. Şimdi bana bir ilk önce balıkları ben bir alayım bakayım ne halde. Buzluktaydı. Dün akşam koyduk. Sabaha kadar açılmış mı?
Açılmış ya. Biraz buzlu ama hani o şey değil.
Bir eldiven aldık.
Neden eldiven aldığımızı da anlatmak ister misin?
Şimdi videonun içinde onu daha net görecekler. Bu benim ikinci kez iskorpit ayıtlayışım olacak. Balıklarımız küçüklü büyüklü. Hala donuk gibi. Bir tek eldiven yeterli oluyor bunun için.
Yeterli mi? Tamam, diğerini alayım o zaman.
O da balığı tutarken o dikenleri var altında ve üstünde. Onlar değmesin diye. Duyduğum kadarıyla bir hafta geçse bile o dikenin etkisi hasar veriyormuş.
Şimdi onları temizleyeceğiz.
Evet.
Onları ha, kafaları oraya atacaksın. Etler için bize bir tabak gerekecek.
Bakayım. Hala biraz donuk gibi ama fena değil.
Diğer eline de dikkat et.
<laughs> Balığı ağzından yakalamak nedir ya?
Kayıtta mıyız?
Evet.
Bu gördüğümüz iskorpit. Üst dikenini görebiliyor musun?
Evet, odaklıyorum. Evet.
Üstte var. Balık değiş. Şu altındaki mahmuzlarında varmış. Bir de tam şurada bir, bak burada da var bir dikeni. Gördün mü? Bu altında. Yani üç noktada bunun şeyi varmış.
Evet.
Balıklar biraz ufak gibi ama çıkan piyasa buydu dün akşam. İki tane şöyle bak, çıkan balıktan e, et şu şekilde çıkıyor. Yani temizlenince şöyle, evet şöyle bir et kalıyor.
Löpet bu yani.
Arasında kılçığı var. Ondan sonra neyse şu balığa geldik. Şimdi bu balıkta da ayıtlanırken ilk önce şu üst dikenlerin olduğu yerden bunu böyle bu şekilde kesiyoruz, tamam mı? Burayı aldıktan sonra kafasını koparıyoruz. İç organlarının biraz donuk. Ah! Nasıl güç harcıyorum biliyor musun? Alamadık ne yazık ki. Çünkü sertliği hissedemiyoruz.
Donuk olduğu için şimdi çıktı işte.
Şimdi bunu böyle içine açıyoruz. Tamam mı? Sonra şu alt dikenini de alıyoruz. Tamam mı?
Hmm.
Sonra bu balığın şöyle, neyse ki
Yine iyi et çıkıyor ya. Ben izlediğimde daha küçük görmüştüm de. Löp fileto bir et çıkıyor yani.
çıkan et bu. Balıklar donuk dün akşam tuttuğumuz için. Son balıkları da şu an e, etlerini çıkardık. Şunlar fileto çıkmış halleri. Bunlar ortasındaki kılçıklı tarafları. Onlara direktmen bildiğiniz üzere bir fileto hesabı direktmen çat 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 kesiyoruz. Bıçağı değiştikten sonra bu iş daha kolay oldu benim için. Olay bıçakla bitiyor. Yani bu balık için keskin bir, ya bu sineklerden huzur gelse bir de bak kulağımın içine giriyor bak.
Sabahtan beri her yerde sinek var ve perişan et. Burak'ın ayakları şu anda kabarmış durumda. O kadar zor şartlar altında balık ayıklıyor ki şu anda.
Gözüme giriyor ya.
Balık bir kalksa ortalıktan rahatlayacaksın. Ares de aynı şekilde.
Bu da son fileto. Şunu bir koydum. Arkasını çevirdim.
Gel kulağıma gir gel. Gir onun içine.
Görüyorsunuz beyaz löp et.
Hı.
Tavuk eti gibi aynı.
Böyle bir şey çıktı.
Soğan yakıştırdığımız için birazcık küçük arpacık soğan, birazcık e, kekik, biraz da e, limon koyacağız marine için. Balık biraz daha lezzetlensin. Şimdi biraz da limon sıkıyorum. Çeyrek limon, yani çok balığı ekşitmeyecek şekilde, sadece lezzetlendirecek şekilde biraz da limon sıkıyorum. Üzerinde gezdirdim. Sadece biraz lezzetlendiriyoruz.
Dökmeyelim.
Tabak küçük, sığamadım. <laughs> Evet.
Fark ettim.
Marinasyon işlemi bu kadar. Kokusu da müthiş oldu ha. Şimdi bunu kapatıyoruz. Midyeleri kızartırken bu birazcık dinlenecek.
Hızlı bir yer değişikliğinden sonra tekrar <laughs> yeni masamıza kavuştuk.
Ay gerçekten var ya, orada küçücük masada bir ton iş yapmaya çalıştık ama hepsi benim hatam. Ben Burak'a dedim orası pis, geçmeyelim.
Orası da yakın, çok uzağa gitmedik. Şuradan buraya geldik yani.
<laughs> Ya burası en başta geçsek dediğin gibi daha iyi olurmuş ama sonuç olarak kızarma evresinde de burada yap.
Geçenki videoda sözümüzü tuttuğumuz gibi video çekişimiz ne zaman olur Allah bilir işte. <laughs> Neyse bu sefer araya çok fazla zaman girmedi ama bugün öyle bir hızlı bir karar aldık video çekelim diye.
Evet.
Lan başlıyor hemen cızbız lan.
Ama o zaman ne yap biliyor musun? Şunu aç, içine un koy.
Heh. Şimdi
Evet. Dök un yetecek kadar midyelerimize. Tamam.
dur araya.
Şimdi onu bir karıştır. Şu kaşığı orada onun.
Neyi karıştıracağım?
Un, unu bir karıştır güzelce.
Şunu mu?
Evet, dibine çökmüştür. Onu bir karıştır. Midyelerim burada.
Tarifi nereden öğrendin?
Google amcada.
Şuraya da aldırıyoruz dedik hepsini. Ondan sonra
Ama çok yanlış yaptın yani. Şimdi o un akacak hepsinin içine.
tarladan buraya buraya sokup buradan tavaya almayacak mıyız?
Hızlı hızlı yapman önemli. Hayır, bir daha unlayacaksın.
Tamam, una sok, buradan alacağım, una sokacağım, tavaya atacağız.
Evet.
Tamam, bunlar şimdi burada duracak böyle. Bir çekecek bu kendini birazcık.
Aşkım hızlı hızlı çevirsene onu.
Bir saniye canım ya.
Nerede gördün öyle bir şey?
Bir müdahale etmeyin ya.
Güçlü kalamıyorum.
Bir müdahale etmeyin. Sandım ya. Ya az mı çok mu ya?
Dök dök. Tamam.
Soğanla bir ayar vereyim.
<laughs> Ama ayar verme.
Yani.
Limonumuz.
Tam aklım çıktı var ya. Ares'e bak, yamyam Ares. Miko. Şimdi balıkları mı yapayım diyorsun sen?
Balığın o kapağını aç, unladığımın üstüne dizeyim, hazır dursun.
Tamam, buraya dizebilirsin. Tüh be, harbi sos yapmak lazımdı şimdi.
Yani.
Tarator sosu da aslında. Farklı bir sos yapsak hayatım. Limon, yağ, kekik.
Bak ya.
Ha?
O, onun etkisi o, o da yani böyle de gider yani, o problem değil yani.
Umut da olaydı.
Umut, bir dahakine bekliyoruz kardeşim.
Gönlümüzdesin.
Vallahi.
Vallahi altı buçukta çıkıyordu, yoksa o da gelirdi bizle de.
İskorpit'te şey yaptık. İki tane fileto çıkınca ortasında da böyle kılçıklı yeri kalıyor ya. Et, et de var orada. Ben geçen bu ikinci sefer yapışım oluyor benim. İlkinde de mesela onu kızartıp tekrardan böyle şey gibi aralardan tık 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 çeke çeke gelmişti yani.
Çekici seni.
O zaman bayağı da tutmuştu. Tuttuklarımız istavrit falan filan vardı. Tekirdağ'da bizimkilerle beraber gittik, orada bir aile toplantısı yaptık hemen. Gömdük onları öyle. Böyle yağın içinde olunca hemen alt üst hepsi bir kızarıyor yani.
Kızarmış zaten onlar. Oğlum. Söyle oğlum. Söyle oğlum.
Bu da böyle oldu.
O kadar çok acıktık ki size anlatamam.
Bir soğan, bir midye.
Evet, kalite kontrol. Nasıl bir tat? Ben ilk defa deneyeceğim şimdi. Ay.
Yani midye yani. <laughs> Gayet güzel bence.
Sevdin mi?
Salatayla falan on numara gidiyor yani şu an. Bayağı başarılı. Nasıl oluyor?
Bayağı iyi şu anda. Harbi tava ilk defa yiyorum yani.
Hmm. Lezzetli gerçekten tava.
Lezzetli ama.
Değişik bir tat var ama o çok lezzetli. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Asıl olay iskorpitte bitiyor. Ha?
Çok merak ediyorum.
<laughs> Tam bir midye ya.
Bir de şu an açız, o kadar tatlı geliyor ki.
Ne yapıyorsun oğlum? Al.
<laughs>
Ne o ne? Ağız şapurdadı şapurdadı.
Sen ye.
Allah.
Kameranın içindeki maydanozu temizlerken çıkmış olabilirim. Onu koymazsan sevinirim. Gerçekten bu sefer kavga ederiz ya. Böyle yapıyorum ben. Tamam, daha pişmesine var bunun. Ufak ufak oluyor artık iskorpitlerde. Kılçık mılçık olmadığı için fazladan. Biz kılçıkları da ayırdık. Onları da şu şekilde kızartıyoruz. Şöyle. Yani kalan et de içinde. Bakalım onlar da kızardı. Tek kılçıklar kızarmamış zaten. Onlar da kızarırsa diğer yüzü de onlar olur, güzel olur.
Çok güzel çeviriyorsunuz peki. Hep böyle mi çevirirsiniz?
Hep böyle çeviririm. Bir de şöyle şöyle şey yaparım. Az kaldı.
Balık.
Balık çek.
Balık istiyorum. Ekmek yapalım mı?
Balık ekmek.
Yok, normal ekmek.
Nasıl yapacağız? Unumuz suyumuz var. Aşkım olmaz, katır kutur olur. Ben bu hayatı bir kere yaşamıştım.
<laughs>
İstemem.
Bugün neredeyiz ya?
Olmuş ki.
Kampa mı gittik, pikniğe mi gittik? Bilmiyorum ama Seren de güzellik yapacağım diye ekmek yapayım dedi.
Un var, yağ var, su var. Başka hiçbir şey yok. Ne yapabilirim? Tuz var bir de. Ben de dedim ki küçük küçük böyle pişiler var ya hani. Öyle yaparım. Allah günah yazmasın. Bir yaptım mübarek taş mısın ya? <laughs> Dişim kırılıyor az daha. Sonra yiyemedik. Sonra çay yapmıştık. Bandırıp yemeye çalıştık. Gitmedi.
O da yemedi.
O da olmadı. Aşkım bunları yiyelim mi artık, ne olur?
Olduysa yani ben görmüyorum orayı.
Bu kadar oldu işte.
Altı ünlü de böyle mi?
Hayır.
Ama olur yani, pişmiştir o yani.
İşte alalım ne olur.
Kızarmasın o kadar. Tamam al hadi.
Dayanamıyorum daha fazla.
Yoruldun değil mi?
<laughs> Yorulmadım, acıktım. Kurudular. Bunlar pişti aşkım zaten balık.
Bizimkiler benim yaptığım bir önceki böyle değildi ama. Yani şöyle, yani şunun gibi şöyle kızarıktı yani hani.
Nasılydı?
Ya ver bakayım bana.
Pişmiş ya.
He, şu.
Ah sinekler var ya.
<laughs> Şey sinek efekti koy.
Dız diye yani harbiden dız yani ha.
<laughs>
Yani
Çok kötü yiyorlar ya. Ben de şu an kaşınmıyorum. Beni rahatsız etmiyor şu an ama eve gidince bir kaşınmaya başlıyorum. Çok fenalar.
tamam, yeter.
Evet, iskorpit. Everybody dance. <laughs> Şimdi öncelikle
Abi sen öyle bakarsan ben yiyemiyorum yani. Al git. Al git ekmek. Hadi git. Bir ufak kılçığı var şeyinde.
hiç önemli değil.
Ne et abi?
Gözlerini bebek gibi yapmış yine.
Hadi git. Ne diyorlar buna? Tavşan etini mi diyorlar? Bilmem bir şeye benzetiyorlar ama.
Aa, dilimi sürdüm.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Gülüyor musun? <laughs> İçeceğimiz var mı? İçeceğin var mı? Kemiklerini veremiyorsun balığın.
Ne var?
Ayşe.
Al git. Hı hı.
İyi. Bu da iyi.
Aha. Aha, aha, aha.
Disco.
<laughs>
Hayır, hayır. <laughs> Ares. <laughs> Dişledi.
Lan sen kime şekil yapıyorsun lan? Tamam abi tamam. <laughs>
Dişledi, harbi diyorum dişledi.
Niye dişliyorsun lan? Hoş. <laughs> Yanımda atsana.
<laughs> Üstümün haline bak.
Hoş. Hoş. Gel buraya. Yukarı gel. Yukarı zıpla göreyim. Buraya. Aferin sana. Dur lan. <laughs> Beni korkuttu. <laughs> Ay, serseri mayın ya.
Dur.
Sana evet.
La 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 la.
<laughs> Evet Serencim.
Burak'cığım.
Hadi gel lades kıralım. Var mısın?
Neredesin neredesi olsun mu?
Olsun. Vermeyen değişik olsun.
Değişik olsun.
Kabul.
Tamam mı?
Neyine?
Ne yine? Dondurması da mı? Ha, ne iyi bir şey mi olsun?
Ha.
Hmm, neyin olsun?
beş yüz bin dolarına girelim gel.
beş yüz bin dolarım olsa zaten lades mi yaparım?
<laughs> Tamam.
Karar verelim.
Ben kazanırsam arabaya dört çift lastik alıyorsun.
Yok ya.
Ha, pardon, iki çift lastik alıyorsun, özür dilerim. <laughs> dört çift.
<laughs> dört yüz evet.
Kışı da çıkartıyorum arabadan. Bir de sen de ne istersen. O bin bin iki yüz lira civarı falan herhalde, bilmiyorum.
Aşkım, peki bunu çalıştığım zamanlar için mi? Nasıl lades oluyor peki?
Fark etmiyor.
Uzun çubuk.
Bir şey vereceğin zaman sen aklımda diyeceksin.
Ha. Ay.
<laughs> Tamam.
Tamam, hatırladım.
Bu yok.
Üçkağıtçılık yapmak yok, söz ver.
Söz.
Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Ama aldığımda aklımda demen lazım yani. Onu unutma yeter.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi kıralım şunu.
Ay çok heyecanlı.
Videoyu kapatacağız, kapatamadık.
<laughs> Çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam, sen ne istiyorsun?
Ben ne istiyorum? O zaman ben de Zara'dan çanta isterim.
Tamam.
Tamam mı?
Kaç para?
Yani yüz lira falandır en fazla. yüz elli lira falandır.
<laughs> Kabul. <laughs> Tamam, tamam.
Tamam mı?
Kır.
Kırdık. Hadi bakalım. <laughs> Çok heyecanlı.
Şimdi balığa geçelim. Balık nasıldı onu bir şey yapalım.
Ee, şimdi şöyle, iskorpit bence zahmetine göre aklımda hayatım.
Bu sana kalsın. <laughs>
Videoda bana lades yapacağını mı düşündün?
Dedim canlı canlı.
Bak şimdi, e, iskorpit bir kere bence lezzetli bir balık ama e, o kadar zahmeti değer mi? Biraz tartışmak gerekir. O yüzden
Yani seri yapan olması lazım.
lades! <laughs>
Neyse. <laughs> Canlı canlı dedik, biz düştük, iyi mi ya? İskorpitten girdi ya bak, balıktan vurdu beni, balıktan. <laughs> Bravo sana.
Aslında
Neyse bin liradan yırttın ha.
<laughs> nasıl kaçıracaktım yoksa? Evet, unutur muyum bin lira? <laughs>
<laughs> Of, neyse hadi bakalım.
Of, çok eğlendim. <laughs>
<laughs> Tebrikler.
İzlemek istiyorum hemen videoyu. Yani iskorpit. Bir dakika, heyecanlandım.
<laughs> Reklamlar.
Çok. Bence lezzetli bir balık ama e, o kadar zahmete değdiğini tartışabiliriz. Çünkü uğraştırıyor, bir de çok tehlikeli bence. Burak daha önce yaptığı için hani biraz da böyle emniyetli bir şekilde yapmaya çalıştı. Ama ilk ya ilk defa tutup da yapmaya çalışan olursa balığı tanıyın arkadaşlar. Çünkü ilk oltadan bile alırken biz böyle bir ka- kalın bir kartonla tutup öyle hani iğneyi çıkarttık. Çünkü balık çok hızlı hareket ediyor. Yani inanılmaz çarpıyor. Poşete koyduktan bir saat sonra bile hani hareket edip sizi yine zehirleyebilir. O yüzden çok dikkatli olun. Ee, onun dışında midye tava bence e, ben ilk defa midye tava yedim bu arada. Sevmiyorum midyeyi. Ona rağmen değişik lezzetli bir tadı vardı. Ha, tarator, tarator sosuyla denense nasıl olur bilmiyorum. Ama çok tercih eder miyim?
Daha şık oluyor öyle yani.
Ben çok sevmiyorum yani midyeyi. Ama yerim böyle ya. O yüzden elimize sağlık diliyorum.
Yani. Elimize sağlık.
İddiayı da kazandın. Pardon, lalesi.
Kazandım. Sen dedin girelim.
Canlı canlı dedik. Canlı canlı, evet, nasıl kaybedilmiş <laughs> görmüş olduk.
<laughs> Sen bana o işte dalı uzatmasaydın benim aklımda yapmak yoktu. Sen yapınca ben de dedim ki devam ki.
<laughs>
<laughs>
İyi yapmışsın.
O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bizi izlemeye devam edin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Kocaman da öpürdünüz.